Almanya'nın Bielefeld kentindeki Historisches Museum'da 1973 Olağanüstü Grevleri sergisi, greve katılan işçiler ve çeşitli kurumların katılımıyla açıldı. Sergi, Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı sonrası tarihinde önemli bir dönüm noktası olan 1973 yılındaki grevleri ele alıyor. Etkinliğe katılan eski işçiler o süreci ve anılarını anlatırken yeni kuşağa o dönemi aktarmanın önemine değindiler. Sergiyi hazırlayan isimlerden Orhan Çalışır, serginin ele aldığı dönemin önemini Evrensel'e anlattı.
Ya 1973 grevleri aslında göç tarihinde Almanya'da çok önemli bir olay. Göçmenler ilk defa fabrikalarda, aşağı yukarı 320'den fazla fabrikada kendiliğinden greve gidiyorlar. Bu sadece işverenlere karşı bir grev değil, aynı zamanda sendikalara karşı da bir grev. Çünkü sendikalar bu grevleri desteklemiyor. Hatta birçok yerde işçi temsilcilikleri de bu grevleri desteklemiyor. Bu ciddi bir sorun. Buna karşı yani birçok yerde Ağustos ve Temmuz ayında 73 yılının kendiliğinden veya Türkçesiyle kendi tabirleriyle bir bildiride böyle yazmışlar, olağanüstü grev olarak adlandırılan grevlere gidiyorlar. Bu daha sonraki tarihlerde unutuldu, unutturuldu ama bunu unutmayanlar var. Hem sendikalar açısından hem de işverenler açısından bu önemli değişikliklere neden oldu. Birçok reform daha sonra yapılan bu grevler nedeniyle yapıldı. Yani bu grevler olmasaydı birçok gelişme olmayacaktı. Mesela Şeylerin, işi temsilciliklerine göçmenlerin girmesi ve orada yer edinmesi bu grevlerle ilgili bir olaydır. Yani bu grevlerin bir sonucudur, doğrudan bir sonucudur. Göç tarihinde ve ırkçılığa karşı mücadelede ilk kitlesel eylemdir. O bakımdan çok önemli bir olaydır. Ya biz 50. yılında grevlerin, yani 2 yıl önce bu sergi projesini hazırladık. Yani yeni kuşaklar bunu öğrensin, bilsin. İşte büyük anne, büyük babalarımız her şeye ya demedi. Başka şeyler de yaptılar. Çünkü böyle bir anlayış var. Büyük annemiz, büyük babamız burada hiçbir direnç göstermedi, bir çaba harcamadı gibi. Öyle değil. Bu grevler çok önemli olaylar. Bunu insanlara, unutanlara ve yeni kuşaklara aktarmak için bu sergi projesini yaptık. Bu sergi projesinin bir parçası kısa portre filmler. Eski grevciler hikayelerini anlatıyorlar, işçiler hikayelerini anlatıyorlar. Diğer kısmı ise büyük pano resimler, fotoğraflar, gazete kupürleri, o zaman çıkan haberler, basında yer alan haberlerden oluşuyor sergi.